Karşılıklı sevgi, karşılıklı saygı, karşılıklı anlayış. Aileyi özetleyin deseler tek kelimeyle tefahum diyebiliriz. Karşılıklı anlayış. Eşlerin birbirini anlamaları. İş hayatında, günlük hayatta, okul, iş, inşaat vesaire, ticaret hayatında bir takım zorluklarla karşılaştınız. Eve geldiniz, işte o zaman eşiniz sizi anlamalı. Sizin sıkıntınızı, probleminizi algılamalı. Veya siz eve geldiniz, gün boyunca çocuk rahatsız. Eşinizin o gün ne kadar bunalım geçirdiğini, stres içerisinde olduğunu takdir etmelisiniz. Karşılıklı anlayış. Bireyselleşmenin yaygın olduğu, herkesin sadece ben, ben, ben dediği, kendi menfaatinden başka bir şeyi düşünmediği çıkar dünyasında. Dede ayrı bir dünyada, babaanne ayrı bir dünyada, baba ayrı, oğul ayrı, kız ayrı, anne ayrı. İletişim çağında iletişimsizlik yaşıyoruz. Ve toplantılarda da maalesef bunun yansımalarını görüyoruz. Otobüstesiniz, yaşlı biri geliyor. Bir bakıyorsunuz oradaki 15 yaşında genç, dedesi yaşındaki kimseye yer vermiyor. Biri kalk deyince yerler numaralı mı diyor. 15 yaşında. Dolayısıyla biz şikayet ettiğimiz konuların temeline inmeliyiz.